Arkadaşlar, günlerden bir gün yılanın biri ateş böceğinin peşine düşmüş. Onu tam yemek üzereyken ateş böceği, sana bir şey sorabilir miyim demiş. Yılan, aslında kurbanlarımın sorularını cevaplamam ama sana bir istisna yapacağım, sana izin vereceğim demiş. Bunun üzerine ateş böceği sormuş. Sana bir şey mi yaptım? Hayır demiş yılan. Bana hiçbir şey yapmadın. Peki senin besin zincirine mi dahilim diye sormuş ateş böceği. Hayır demiş yılan. O halde niçin beni yemek istiyorsun diye son sorusunda sorunca ateş böceği, yılan ona şu cevabı vermiş. Dikkat edelim arkadaşlar. Altını da defalarca çizelim. Işığını görmeye dayanamıyorum da ondan. Evet. Niçin altını çizdirdiğimi anladınız değil mi? Arkadaşlar, bazen hiç kimseye zararınız olmasa bile, hatta defalarca defalarca iyiliğiniz dokunsa bile ışığınızdan rahatsız olacak olan insanlar, sizi çekemeyecek insanlar, başarılarınıza tahammül edemeyecek insanlar olacaktır. Hatta mutluluğunuzu bile kıskanacak, sizdeki o iyilik ışığını göremeyecek olan insanlarla karşılaşacaksınız. Onlar görmedi diye siz ziyanızdan bir şey kaybetmeyeceksiniz elbette. Ve elbette ki moralinizi de bozmayacaksınız. Meyveli ağacı boşuna taşlamazlar, unutmayın. Gözleriyle birbirini deviren, sonra da her türlü filmi çeviren insanlar gördüm ben arkadaşlar. Kıskançlık ne büyük bir illet, ne büyük bir illet. Kıskançlık ve hasetlik illeti o kadar birbirine bağlı ki insanlar kıskanıp kin beslediklerini karalama yoluna gidiyorlar. Olmayan özellikleri sanki varmış gibi lanse ediyorlar. Sonuçta etkileyebildikleri birkaç şeytan buluyorlar kendilerine. Onlara şeytan dememiz lazım çünkü. Ondan sonra ne oluyor? Sakalın yel değmez oluyor ve ondan sonra senin yoğurdun hep ekşi kalıyor. Sonra hayal kırıklıkları başlıyor. Görüp de görmezden gelmek bence en büyük suçtur arkadaşlar. Yani hakkını vermek. Ondan bahsediyorum. Görüp de görmezden gelmek. Farkında mısınız bilmiyorum ama onlar bilmedikleri için değil, bilip de işlerine gelmedikleri için öyle davranıyorlar. Hani engellemeye ve desteklemeye gücü yettiği halde duyarsız kalmak var ya, duyarsız kalmak, görmezden gelmek. İşte ondan bahsediyorum. Güzellikler yayılmazsa çirkinlikler kranlıklarını ilan eder. Ama önce önce yapmamız gerekenleri yapmadığımız için bizi mahveder arkadaşlar.
Vallahi benden söylemesi. Çoğu zaman ben insanlarla hasbihal ediyorum. Çok da seviyorum konuşmayı. Kime sorsam, kiminle konuşsam hep hançer yarasından bahsediyorlar. Hani o sırtımızda sürekli hissettiğimiz hançer yarası var ya, ondan bahsediyor herkes. Neden diyorum ya? Neden? Neden yaraladılar seni? Hepsinde aynı cevap vardı arkadaşlar. Hepsinde aynı cevap. Menfaatleri bitince hiç arkalarına bakmadan gittiler. Soruyorum ya, hiç mi yaşanmışlık yok mu? Yoktu. Hiç mi yaşanmışlık olmadı? Bu kadar mı vefasızdılar diyorum. Evet diyorlar. Evet. Artık insanlar para yerine birbirini harcıyorlar. Arkadaşlar özetle insanları geçimsiz yapan sevgisizliktir. Birbirine düşman eden iletişimsizliktir. Güzellikten yana ne varsa yok eden ilgisizliktir. Bizler ne yapalım? Bizler şunu yapalım. Sevgimizi yaymaya, iletişimi düzgün kurmaya, ilgimizi canlı tutmaya devam edelim. İnsanların ne dediğine takılmayalım. Biz Allah ne der diyelim, yolumuza öyle devam edelim.